Şimdi kendinizi bir an için açık denizde yol alan bir gemide hayal edin ve siz o gemide yol almaya devam ederken bir anda geminin kaptanı ölüyor ve geminin yoluna devam edebilmesi için yeni bir kaptan bulmak gerekiyor. Peki ama yeni kaptanı kimler arasından ve hangi yöntemle seçebiliriz? Geminin mürettebatı arasından mı seçim yapmalı yoksa bütün yolculara seçilme hakkı vermek mi gerekiyor? Ya da hadi kaptan olacak kişiyi uzmanlar arasından seçeceğiz diyelim. Peki ama onu seçme hakkını kimlere vereceğiz? Mürettebata mı? Gemicilik hakkında bilgi sahibi olan bir takım yolculara mı? Yoksa tüm yolculara mı? Bu sorular size bir şeyler anımsattı mı? Hani siyasetçilerin her zaman söyledikleri bir laf vardır ya, hepimiz aynı gemideyiz diye. İşte Platon da günümüzden iki bin yıl önce bu örnekle devleti bir gemiye benzetir ve o geminin kaptanı da devleti yönetecek kişilere benzetilir. Peki ama Platon bu benzetmeyi yaparak insanlara neyi anlatmaya çalışıyordu? İşte bugünkü videomun konusu